Okulumuzda her yıl yapılan yetenek testi sonuçlarına göre her birimiz için yetenek haritası çıkartılıyor. Ardından ilgi ve becerilerimize göre atölye çalışmalarına yönlendiriliyoruz. Okulumuz Yetenekten Kariyere projesiyle 7 farklı yetenek alanında 70'e yakın yetenek atölyesi kurmuştur.
Yetenek atölyelerindeki programlarımız profesyoneller tarafından hazırlanır, İhtiyacımıza göre haftada bir ya da birkaç gün atölyelere katılırız. Okulumuzda kültürün, sanatın, yaratıcılığın önünü açan bir eğitim alıyoruz.
Aldığımız eğitimle müzikten dansa, resimden tiyatroya kendimizi donanımlı bir şekilde geliştirme imkanı buluyoruz.
Öğretmenlerimizin yönlendirmeleriyle yetenek ve becerilerimize göre birçok farklı enstrümanın eğitimini alabiliyor, her birimiz en az bir enstrüman çalabiliyoruz.
Çalışmalarımızı milli bayram ve törenlerde, etkinliklerde, ulusal ve uluslararası platformlarda sergileyebiliyor, yurt içi ve yurt dışındaki yarışmalara katılarak okulumuzu temsil edebiliyoruz. Sene sonunda da sanat gecesinde okul orkestramızı oluşturan arkadaşlarımız tüm sene biriktirdiklerini sunma şansını yakalıyorlar.